Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli müminler, hadis dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yeni bir bahis olan, bab olan tövbe bahsinde ve babındayız. Takip etmiş olduğumuz kitap Riyadus Salihin, İmam Nevevi'nin. Allah cümlemizi muvaffak eylesin. İmam Nevevi tövbe babının başında tövbe ile ilgili özet manada bir bilgi vermektedir. Demektedir ki, "Et-tevbetu vacibetun min kulli zenbin." Her günah için tövbe vaciptir, gerekir. Fe in kânetil ma'siyetu beynel abdi ve beynellâhi teâlâ la teta'allaku bihakkin âdemiyyin feleha thelâthetu şurûtin. Eğer günah kul ile Allah arasında ise ademi yani beşeri yani Adem oğullarına ait bir hak ihlali içermiyor ise bu günahın affedilmesi için üç tane şart gerekir. Ahaduha en tuqli'a anil ma'siye. Birinci şart, kişinin tövbe edeceği günahı bırakması lazım. Ve thani en yendeme ala fi'liha. İkinci şart, kişi işlemiş olduğu günahtan dolayı pişmanlık duyması lazım. Ve thalithu en ya'zime en la ya'ude ileyha ebeden. Üçüncü şart ise o günaha bir daha dönmemeye azmetmesi lazım. Fe in fuqida ahadu thelâtheti lem tasihha tevbetuhu. Eğer üç şarttan biri olmaz ise tövbe sahih olmaz. Bu üç şart nedir? O günahı bırakmak. Birincisi. İkincisi, o günahtan dolayı pişmanlık duymak. Üçüncüsü, o günaha bir daha dönmemeye azmetmek. Üç tane şart. فَاِنْ كَانَتِ الْمَعْصِيَةُ تَتَعَلَّقُ بِآدَمِيٍّ فَشُرُوطُهَا أَرْبَعَةٌ. Eğer günah insanlarla ilgiliyse, insan haklarıyla ilgiliyse bu durumda dört şart gerekir tövbe için. Üç şart, saydığımız üç şartın üzerine dördüncü bir şart gerekir. Hâzihi thelâfetu ve en yebra'a min hakki sahibiha. Dördüncü şart ise kişinin hakkına girmiş olduğu insanın helalliğini almak, ondan helallik almak.
Dizlerimden kaldıramıyorum.
Eğer ondan bir mal gasp ettiyse onu iade etmek. Fe in kânet mâlen ev nahvehu raddehu ileyhi. Eğer bir insanın malını gasp ettiyse, aldıysa bir şekilde, üstüne haksız bir şekilde geçirdiyse o malı geri iade etmesi lazım tövbe için. Ve in kâne hadde kazfin ve nahvehu mekkenehu min. Eğer bir iftirada bulunduysa o şahsa karşı veya bir insana namussuzluk iftirasında bulunduysa, falanca zina etti mesela, falanca zinakardır, falanca edepsizdir, namussuzdur, falanca efendim ırzını düşünmemektedir, pazarlamaktadır, ırzını şerefini korumamaktadır gibi bir iftira atıldıysa, bu iftiradan dolayı gereken cezaya razı olması lazım. Nedir? 80 celde bir kadına günahsız yere, hatası olmadığı halde, o fiilde işi olmadığı halde, bir yerde bir erkekle bir şekilde onları konuşuyorken gördükten sonra bunlar zina etmişlerdir yahu diye adını yaymak büyük bir mesuliyettir, büyük bir cezayı gerektirir. 80 sopa vurulmasını gerektirir o iddiada bulunan insana. Gördün mü? Eğer gördüm diyorsa 4 tane şahit getirecek. 4 tane şahit getiremediği zaman yine 80 sopa vurulur ona. Diyelim ki bir kadına dedi ki vallahi zinakardır, eve adam aldı, gördüm gibi bir takım iddialarda bulunduktan sonra, daha sonra da bu iddianın aslı olmadığı ortaya çıktıktan sonra o insan tövbe ederse, tövbesinin kabul edilebilmesi için kime iftira attıysa ya hakkını helal etmesini isteyecek ondan, o da hakkını ona helal edecek, ya da mahkemeye gidip ben falanca kadına suçu olmadığı halde iftirada bulundum, bana 80 değnek sopa vurun diyecek.
Tövbekar olabilmesi için bu gerekli. 80 sopa. O yüzden falanca böyle yaptı, fişmanca böyle yaptı, şu efendim evine adam girerken görüldü, şu oldu, bu oldu vesaire vesaire gibi iddialar yaparken çok dikkatli olmak lazım. Bunlardan kaçınmak lazım. Gözünle görmeden bir iddiada bulunmayacaksın. Ha gözünle gördün. Senden gayrı 3 tane şahit de bulamıyor musun? 3 tane şahidin yok. O zaman da iddiada bulunmayacaksın. Eğer 3 tane şahit getiremezsen, o iddiada bulunursan bu sefer yine 80 sopa cezasına çarptırılabilirsin. Çünkü neden? Efendim ben gördüm. Yani bu kadar kolay mı kardeşim? Falanca falanca ile zina ettiler, ben gördüm. Bu kadar basit mi? Bir insanın namusunu lekelemek bu kadar basit mi? Bir insanın böyle bir iftirayla karşı karşıya kalmasının akabinde o insanın ruhi, bedeni, dini, uhrevi olarak ne kadar zarara düşebileceğini, ne kadar rahatsızlık duyabileceğini, ne kadar psikolojik bir takım bunalımlar, ruhsal bunalımlara girebileceğini hiç düşündük mü? Nice insanlar vardır, günahsız yere kendilerine iftira atılır. Ağızdır, konuşur, cezası da yok. Ama İslam'da bunun cezası var. Öyle bir insanın namusuyla ilgili ileri geri konuşamazsın. Konuştuğun zaman ispat etmelisin, şahit getirmelisin. Getiremediğin zaman 80 değneği yersin. Sopa. Niye? Öyle konuşma öyle rastgele. Allah ağız verdi, dil verdi. Öyle rastgele konuşma. Onun bunun namusuyla uğraşma. O şöyledir, o böyledir. Falanca var ya şudur, fişmanca var ya budur. Demek kolay bir iş değil. O yüzden susmak lazım. Kolay kolay bu tür iftiralarda şahit olmadıkça, delil olmadıkça bulunamaz insan. Bulunduğu zaman cezası vardır. O yüzden bulundun, aslı olmadığı ortaya çıktı. Pişman oldun, tevbe edeceksin. Yapman gereken şey ne? Bana 80 değnek vurun arkadaş. Ben iftirada bulundum.
Bana 80 değnek vurun diyeceksin. Dördüncü şart bu. Ha. Diyelim ki bunu da istemedin. En azından gideceksin. Kardeşim ben bilmeden ileri geri konuştum. Beni affet. Hakkını bana helal et. Yani bir daha bunu yapmam. Bir terbiyesizlik ettim. Hakkında kötü düşündüm ve bunu da yaydım. Beni affet. Ben çok pişmanım derse, o kişi de iftira attığın o kişi de derse ki tamam, madem ki sen böyle bir yiğitlik, mertlik gösterdin, insanlığa döndün, pişmanlık gösterdin, pişmanlık gösterdiysen ben de seni affettim derse, o takdirde diğer üç şart da var ise, yani nedir onlar? O günahı terk etmek, yani bir daha ağzını açmayacaksın iftirayı. Bir. İkinci durum, o işten pişmanlık göstereceksin. Üçüncü durum, o işi terk edeceksin, bir daha yapmayacaksın. Yapmamaya da azmedeceksin. Ondan sonra da gereken cezayı katlanmayı göze alacaksın. 80 sopaysa 80 sopa. Yani bu kolay bir iş değil. Veya gıybetini yaptığın adam. Gıybet de hakka girmektir yani. Gıybet, falanca şunu yaptı. Falancanın şu işteki düşüncesi böyleydi aslında. O şu sözü şu niyetle söyledi, sen anlayamadın. O var ya aslında bu sözü söylerken başka bir şey kastetti, sen anlayamadın. Ben onun içini okuyorum, kalbini okuyorum. Yüreğinden geçenleri biliyorum, kalbinden geçenleri biliyorum. Ya adam kötü bir adam. Adamın sözü, kavli, fiili, her şey kötüdür. Böyle bir adam iyi düşünmez. Bak iyi bir laf söyledi ama arkasında kötü bir şey vardır. Kesinlikle inanmayın. Bu şöyle, böyle konuşmak gıybettir. Adamın arkasında. Gıybettir. Ve bugün gıybetin en çoğu da bir yerde adam görevlidir, memurdur. Ne bileyim, imamdır, müezzindir, vaizdir, müftüdür, kaymakamdır, doktordur, öğretmendir, müdürdür, siyasetçidir, şudur, budur, aleyhinde çok konuşulur. Herkes konuşur. Kim ne kadar tanınıyorsa onun aleyhinde o kadar çok konuşan vardır.
Siyasetçiler olsun, efendim, bürokraside görevliler olsun, konuşulur. Ama çok tehlikelidir ha. Yani sanmayın ki ağız verildi, dil verildi, konuşun lan. Hadi etti, hadi yaptı, yapmıştır, etmiştir, gitmiştir. Yani bunların hepsinin mesuliyeti var. Efendim ben doğru olduğuna inanıyorum. Doğru olduğuna inansan bile bu yeterli bir delil değil. Doğru olduğuna inansan bile yeterli bir delil değil. O yüzden ya Rabbi ben pişman oldum dediğin zaman ne kadar insan varsa hakkına hukukuna girdiğin, bunları bulup da bunlardan af dilemen lazım. Helallik alman lazım. Nasıl alacaksın? Ahmet, Mehmet, Ali, Veli, Selami dolu. Ağzını boş durmamış ki her gün birini yaralamış. Nasıl bulacaksın da hak helalliği dileyeceksin? Bulamazsın. Bulamadığın için de ne kadar tövbekar olsan da tövben kabul olmadan ahirete gidersin. Çok tehlikelidir ya. Kişi ağzından çıkan lafın kölesi olur. Kişi ağzından çıkan lafın kölesi olur. Laf buraya kadar gelir, gırtlağa kadar gelir, senindir. Sen ona hakimsin. Gırtlaktan çıktı mı o sana hakim. Daha onu sen tutamazsın, o gitti, o çıktı daha. Artık onun sen kölesisin. Yalvar, yakar, hak sahibi seni affetsin diye. Nereden bulacaksın? Hadi buldun, affeder mi? Adam dehşet bir adamsa, sert bir adamsa, yapmasaydın be gıybetimi, etmiyorum sana hakkımı helal be. Derse halin nice olur. Kötü ya. O yüzden Müslüman eline, beline, diline sahip çıkacak. Rastgele konuşmayacak. Falanca şudur, falanca budur şeklinde delilsiz, mesnetsiz, bir takım duyumlarla, bir takım hayal ürünü şeylerle onun bunun namusunu, ırzını, onurunu, şerefini zedelemeyecek. Zedelerse mesuldür, tövbesi zordur, affedilmesi zordur, ahirette iflas edici olarak gider. Hani Peygamberimiz diyor, etedrûne men muflis. Biliyor musunuz? Bilir misiniz? Müflis kimdir iflas eden kişi?
Evet. Kalu Allahu ve Rasuluhu a'lem. Dediler ki Allah daha iyi bilir, Resulü daha iyi bilir. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Pardon, önce dediler ki el muflisu men la dinara lehu ve la dirhem. Müflis kişi hiçbir dinara, hiçbir dirheme sahip olmayan parasız pulsuz kişidir. Deyince Peygamberimiz hayır dedi. Müflis kişi o değil. Müflis kişi kıyamet gününde dağlar kadar ecirle, sevapla gelir. Çok namaz kılmış, çok oruç tutmuş, çok sadaka vermiş. Büyük sevapları var. Dağlar gibi oluşmuş. Ama ne yapmış biliyor musunuz? Boş durmamış. İki taraftan çalışmış. Hem hayırda çalışmış, hem şerde çalışmış. Hayırda çalışmış, dağlar gibi sevap oluşturmuş. Bir de şerde çalışmış. Şer nasıl? Dili durmamış, dili. O